Merhabalar. Bugün e, yirmi dört Aralık Pazar günü. Başıma gelen bir olayı anlatmak istiyorum sizlere. Sabah sekize doğru telefonumun titremesiyle uyandım. E, arka arkaya birkaç kez titreyince bir problem olduğunu düşünüp telefonu elime aldım ve motorist uygulamasının bana bildirimde bulunduğunu fark ettim. Ben e, Avrupa yakasında böyle dar sokakları olan bir mahallede oturuyorum. İlk başta şey düşündüm, hani birisi herhalde arabasını çıkartmak için motorumu çekmeye çalışıyor diye düşündüm. Pencereye geldiğimde motosikletimi göremedim. E, telefonuma da sürekli bildirim gelmeye başladı. Motosikletiniz hırsızlık alarmı, motosikletiniz çalınıyor gibi böyle bildirimler gelmeye başladı ve aydınlandım sabah sekizde. Apar topar hemen polisi aradım. Sağ olsunlar bir ekip arabası geldi. Ee, onlara bir takip sistemi kullandığımı söyledim ve motosikletin nerede olduğunu bildiğimi söyledim ve konuma gittik. Motosiklette herhangi bir sorun yok. Ee, bir gidon kilidini kırmışlar, bir de e, kontak anahtarı olmadığı için kontakla oynamışlar. Orası biraz arızalıydı. Hem e, polislerimiz sayesinde hem de motorist uygulaması sayesinde motosikletimi bulmuş olduk. Ee, sizlere söylemek istediğim, gerçekten bunu önemseyin ve motosikletinizi güvence altına alın.